Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Çok iyi değil mi lan? Yani çok iyi yapmış bence. Bugün sizlerle beraber on numara şarkısının Kürtçe versiyonuna çekilmiş TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce eğer kanalıma yeni görüyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet, orijinalini yapan kişiden başlıyoruz.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Çok iyi değil mi lan? Yani çok iyi yapmış bence.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Ha şu adam.
Kur'an çarpsın on numara.
Aynen, bu da on numara.
Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Ey!
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Kızın bakışı çok masum lan.
Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
<laughs>
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Wey!
Kur'an çarpsın on numara.
Lan on numara değil, on numara. Öyle, on numara.
Bak keyfim meyfim on numara.
On numara.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Sonundaki wey ne alaka?
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara.
Çiğ köfteye ketçap mı sık? Ne yaptı lan o?
Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Ey, yüz yirmi beş bin like almış sadece yemek yediği video.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Hey.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on
Sana hayvan baktıran hayat bize neler yapmaz diyenlere cevabım.
numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide
Gayet tatlı bir inek yani.
tavsiye vatana çok kahve. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara.
On numara.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede baka seni gide tavsiye vatana çok kahve.
Hey. <laughs>
Hayatım böyle, hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
On numara.
Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok da.
Her şey kız kategorisi valla.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Wey.
Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
Kafa niye sallıyorlar?
Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok da.
Ses çok iyi.
Forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara. Valla billahi hayatım böyle
Ne izledik lan biz?
hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an
İçinde ne var lan onun?
çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
Fare mi?
Valla billahi kaymaz.
Kedi mi? Anlamadım ne olduğunu.
Hayatım böyle on numara. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
Meyfim on numara.
Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi.
Ey.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Ah, yine yemek yiyor.
Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara. Valla billahi kaymaz. Sarı şirket
İlk video tutunca ben.
kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok da.
Kendini tatlı sanıyorsan bence değilsin be. Vallahi yani.
On numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara. Valla
Bir süre sonra şarkının orijinalini unutuyorsunuz. Şarkıyı yap ve de patla diyor.
billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok. Hayatım böyle on numara
Gelecek kaygısı, sınavlar, aile sorunları, cart curt bir sürü problemim varken o sırada ben.
forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara. Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı
üç bir.
yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara
Ah, yine yemek yiyor bu kız.
forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
Yani neden? Neden?
Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana
Canım noodle çekti ama sevmiyorum noodle'ı.
çok da. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
on numara.
Valla billahi kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla seni gide tavsiye vatana çok da.
Karşı kız kategorisi patla.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Wey.
Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara. Hayatım böyle on numara forma
Gerçek mi lan bu?
giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara bak keyfim meyfim on numara.
Gerçekçi baksanıza kuyruğuna ne kadar iyi ama oyuncağa benziyor.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla.
Yok lan, hareket ediyor.
Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara forma
yirmi bir yaşına geldim, hala buzdolabının ışığı kapanıyor mu diye bakıyorum.
giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla. Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
<laughs> Kedinin bakışı şöyle.
Ne yapıyor lan bu deliler?
Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
on numara.
Kur'an çarpsın on numara.
on numara.
Bak keyfim meyfim on numara.
on numara.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara.
Güneş ışığını bulunca ben. Gamzesi de var galiba.
Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara.
Bak kız videoyu böyle çekmiş. Hayatım böyle on numara. Yani gamzesi olduğu için böyle gülerek yani. Neden?
Valla bla kaymaz. Sarı şirket
Galiba ama sahte gamze.
kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla. Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım
Tamam, akım güzel ama abartanlar var be reis.
Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara.
on numara.
Bak keyfim meyfim on numara.
Keyfim on numara.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla. Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara.
Sonda ne oldu lan kıza?
Hayatım böyle on numara forma.
Bak. Sonunu izliyoruz.
Hayatım böyle on.
Sinek galiba.
Hayatım böyle on
Arkadaşlarla karaoke'ye gitmişizdir, sıra benim Kürt manita gelmiştir.
numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara.
on numara.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla.
Karşı kız kategorisi valla.
Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla. Seni gide tavsiye vatana çok da. Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim
Lahmacun on numara, keyfim dokuz numara yazmış reis.
meyfim on numara. Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla.
Kategorisi valla. Ey.
Seni gide Hayatım böyle on numara forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara.
Yeni ayakkabı alınca ben.
Valla bla kaymaz. Sarı şirket kategorisi WhatsApp şarkı yok bede patla. Seni gide tavsiye vatana çok da.
Sü. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımı olan on numara Kürtçe versiyonunu izleyip tepki verdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ben kaçar. Bay bay.